Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi resmi destekçisi Türkiye İş Bankası sunar.
iki bin dört Yaz Olimpiyat Oyunları on üç Ağustos yirmi dokuz Ağustos tarihleri arasında Yunanistan'ın başkenti Atina'da düzenlendi. Oyunlarda ülkemizi yirmi bir kadın, kırk beş erkek olmak üzere toplam altmış altı sporcumuz temsil etti. Açılış töreninde Türk bayrağını milli yelkencimiz Ali Enver Adakan taşıdı. Oyunlarda toplam iki yüz bir Olimpiyat Komitesi yer aldı ve bu anlamda yeni bir rekor kırılmış oldu. Kano kayakta Alman Birgit Fischer, çift kadınlarda gümüş ve dörtlü yarışta altın madalyanın sahibi oldu. Seul bin dokuz yüz seksen sekizden bu yana katıldığı tüm oyunlarda ikişer madalya kazanan Fischer, toplam yedi altın ve dört gümüş madalyayla olimpiyat oyunlarında üst üste altı altın madalya kazanan, beş olimpiyatta üst üste ikişer madalya kazanan ve kadınlarda en çok madalya kazanan üçüncü sporcu unvanlarını kazandı. Ülkelerinde devam eden savaşa rağmen Irak futbol takımı olimpiyatlara katılmaya hak kazandı ve yarı finale kadar ulaşmayı başardı. Futbolda şampiyon Arjantin oldu. Bununla birlikte Arjantin basketbolda da altın madalya kazandı. Atletizmde yüz metre finalinde beş atlet on saniye barajının altına indi ve ilk üç atleti yalnızca birer salise ayırdı. A B D'li Justin Gatlin dokuz seksen beş ile altın madalyaya ulaştı. Atina iki bin dördün en çok madalya kazanan sporcusu toplam sekiz madalya kazanan A B D'li yüzücü Michael Phelps oldu. on dokuz yaşındaki Phelps altısı altın olmak üzere toplam sekiz madalya kazandı. Ancak yine de bu başarısı A B D'li yüzücü Mark Spitz'in Münih bin dokuz yüz yetmiş ikide kazandığı yedi altın madalya sayısına ulaşamadı. Bu oyunlarda toplam otuz dünya rekoru kırılırken gümüş madalya kazanan on sekiz yaşındaki boksörümüz Atagün Yalçınkaya, Muhammed Ali'den sonra olimpiyatlarda finale çıkma başarısı gösteren en genç boksör oldu.
Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi resmi destekçisi Türkiye İş Bankası sundu.